Çocuk odası için bir drone. Paris'teki oyuncak fuarının salonlarında hafif ve uzaktan kumandalı oyuncakların yeni modelleri uçuyor. Fuar bu robot gibi son teknoloji ürünlerle dolu.
La nouvelle chose avec ce robot, c'est qu'il y a énormément de, de technologie à l'intérieur.
Robot oyuncağımızın yeniliği tamamen teknolojiyle donatılmış olması.
Cette technologie, elle est très simple à utiliser pour un enfant.
Fakat kullanımı kolay.
Donc, comme je disais, une reconnaissance vocale.
Sesleri tanıyabiliyor.
Donc un enfant, euh, voilà, à partir de, de sept huit ans, va pouvoir lui parler, lui donner euh, des commandes.
yedi sekiz yaşında bir çocuk ne yapması gerektiğini söyleyebilir ve robot da onu yapar.
Et le robot va réagir euh, en fonction de ces commandes.
Noel zamanında uçan araçlar ya da uzaktan kumandalı oyuncaklar ilgi göreceğe benziyor. Tıpkı bu dinozor gibi.
Birbiriyle bağlantılı her şey seviliyor. Artık çocuklar ellerinde akıllı telefonlar ve tabletlerle büyüyor. Ancak yine de hayal güçlerini harekete geçirerek bir şeyler oluşturdukları oyuncakları hala seviyorlar.
Bu nedenle klasikler arasında yer alan Lego bu yılki Noel satışlarında da önemli yer tutacak. Lego'dan bir oyuncak istiyorum. Bir şeyler inşa etmeyi seviyorum. Özellikle Noel zamanı oyuncak branşı büyük cirolar yapıyor. Buradaki fuarda sergilenenler çocukların istek listelerinin oluşmasına yardımcı oluyor.
Benim için fuar Noel'e iyi bir hazırlık gibi.
Yeni teknolojiler ve klasiklerin yanı sıra sıra dışı oyuncaklar da fuarda yerini aldı. Örneğin bu çocukların kendi yüzlerine pasta atabildiği oyuncak gibi.